We are losing our suicidal war against nature.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Salı günü insanlığın türünü sürdürebilmesini tehdit eden biyolojik çeşitlilik krizini sona erdirmek için küresel mutabakat çağrısında bulundu.
Our two-century-long experiment with burning fossil fuels, destroying forests, wilderness and oceans, and degrading the land has caused the biosphere catastrophe.
Guterres bu çağrıyı Çin'de düzenlenen Birleşmiş Milletler Konferansı'ndaki videosunda yaptı.
Humanity's reckless interference with nature will leave a permanent record, just as today scientists study the traces of previous extinctions.
C O P on beş olarak bilinen Birleşmiş Milletler Biyolojik Çeşitlilik Sözleşmesi on beşinci Taraflar Konferansı, Çin'in güneybatısındaki Yunnan eyaletinin merkezi Kunming'de pazartesi günü başladı.
We are well into the Anthropocene extinction. The rate of species loss is tens to hundreds of times higher than the average of the past ten million years and accelerating. Over a million species of plants, mammals, birds, reptiles, amphibians, fish, and invertebrates are at risk, many within decades.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri insanlığın doğaya müdahalesini intihara meyilli bir savaş olarak nitelendirdi ve bu savaşı kaybettiğimizin altını çizdi.
I thank China for convening and hosting this meeting and for promoting the post twenty twenty Global Biodiversity Framework.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres sözlerine şu şekilde devam etti.
COP fifteen is our chance to call a ceasefire.
Doğaya karşı olan intihara meyilli savaşımızı kaybediyoruz.
Together with COP twenty-six on climate, it should lay the foundations for a permanent peace agreement.
Fosil yakıt kullanımına, ormanları, yaban hayatıyla okyanusları yok etmeye ve toprağı değersizleştirmeye dayanan iki yüz yıllık deneyimiz yer kürenin felaketiyle sonuçlandı.
By twenty thirty, we must reverse our trajectory and start to build the world we want. We are losing our suicidal war against nature. Our two-century-long experiment with burning fossil fuels, destroying forests, wilderness and oceans, and degrading the land has caused the biosphere catastrophe.
İnsanlığın doğaya yönelik umursamaz müdahalesinin kalıcı sonuçları olacak. Tıpkı bugün bilim insanlarının daha önce soyu tükenen türlere yönelik araştırmalarının da olduğu gibi.
Humanity's reckless interference with nature will leave a permanent record, just as today scientists study the traces of previous extinctions.
Biz türlerin hızla tükendiği Antroposen dönemine girdik. Türlerdeki kayıp son on milyon yıldaki ortalamadan neredeyse on kat, yüz kat daha fazla ve daha da hızlı artmaya devam ediyor.
We are well into the Anthropocene extinction. The rate of species loss is tens to hundreds of times higher than the average of the past ten million years and accelerating.
bir milyonun üzerinde bitki, memeli kuş, sürüngen, amfibi, balık ve omurgasız türü risk altında.
Over a million species of plants, mammals, birds, reptiles, amphibians, fish, and invertebrates are at risk, many within decades.
Birçoğunun türü de on yıllar içinde tükenebilir, dedi.
I thank China for convening and hosting this meeting and for promoting the post twenty twenty Global Biodiversity Framework.
Guterres, acil eylem için hedefleri belirleyen çerçeveyi oluşturmaya yönelik bu toplantıya ev sahipliği yaptığı için Çin'e teşekkür etti.
COP fifteen is our chance to call a ceasefire.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Çin'e bu toplantıyı düzenlediği, ev sahipliği yaptığı ve iki bin yirmi sonrası küresel biyoçeşitlilik çerçevesini desteklediği için teşekkür ediyorum.
Together with COP twenty-six on climate, it should lay the foundations for a permanent peace agreement. By twenty thirty, we must reverse our trajectory and start to build the world we want. We are losing our suicidal war against nature.
C O P on beş bizim ateşkes ilan etme şansımız.
Our two-century-long experiment with burning fossil fuels, destroying forests, wilderness and oceans, and degrading the land has caused the biosphere catastrophe.
İklim üzerine olan C O P yirmi altı ile birlikte C O P on beş kalıcı bir barış anlaşmasının temellerini atmalı.
Humanity's reckless interference with nature will leave a permanent record, just as today scientists study the traces of previous extinctions.
iki bin otuza kadar yörüngemizi tersine çevirmeli ve istediğimiz dünyayı inşa etmeye başlamalıyız, dedi.
We are well into the Anthropocene extinction. The rate of species loss is tens